Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi lavanta keseceğim. Sonra da yürüyüşe gideceğiz.
Hadi. Şunu kes şunu.
Lavantalar çok güzel kokuyor. Videoyu beğenenlere lavanta hediye edeceğim. Başladık arkadaşlar. Şimdi yürüyoruz, yürüyoruz. Of, sırtım çok güçlü. Ne diyecektim? Niye sularımızı boşuna harcamalarını görüyoruz arkadaşlar? Baraja baksana, direkt bitmiş, kül olmuş. Ama azıcık şurada sular var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım iyisinizdir. Bugün şimdi de bir kere bir tavuk çağıracağız, onu da yiyeceğiz. Gel bili bili bili, gel bili bili bili, gel bili bili bili, gel bili bili bili, gel bili bili bili. Gel bili bili bili, gel bili bili bili, gel bili bili. Gel bili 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 bili. Tane kaldı. Gel bili bili bili, gel bili bili bili, gel bili bili. Gel bili bili. Gel bili bili bili, gel bili. Bili bili bili, gel bili bili bili. Bili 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 bili, gel bili. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.